Bana bakın, bu memlekette bizden salağı bulunmaz. Ne oldu yere? Ne olacak, şu halimize bak! Neymiş, maden mühendisiymişiz. Amel eden farkımız yok. Aradığımızda bir bok olsa... ...Bakır! Hiç değilse altın filan olsa, bir miktar tırtıklar zengin olurdu. Allah'ın dağında bakır bulacağız da ne olacak, bir altın mı olacak? Bulacağız ne demek, bulduk bile! İyi ya, kınayak! Yürü be! İşte! Yine döndük kürkçü dükkanına! Şunu da içeri koysana! Sen de makineyi karşı çadırı koy! Ömer onları bırak da bana gel! Bal bu! Ekrem! Ne bileyim ben? Ha? Ballarım, ballarım. <laughs> Ömer, Ömer. Ne oldu beyim? Ne? ne olacak her taraf bal içinde. Çadıra hırsız girmiş. Bu hırsız işi değil beyim. Olsa olsa ayı olur. Ne? Ayı mı? <laughs> Hayır! Sürünüyor! Canavar! İmdaaad! İmdaaad! Canavar sürünü yedi! Ne oluyor? Şuraya bakın! İmdaaad! <laughs> <laughs> bu hal? Ne oldu sana arkadaş? Canavar! Canavarı gördüm! İnsan desem değil! Hayvan desem değil! Ayı desem değil! Şeytan desem o da değil! Ne peki? Canavar ayıya da benziydi, insana da benziydi, şeytana da benziydi, her bir şeye benziydi. Hayatımda ilk defa gördüm böyle bir canavar, neye uğradığımı şaşırdım. Az daha öldürecekti beni, gitti, gitti, sürüm gitti, telef oldu. Oy ben ne diyeceğim köylüye. Hele bir görsen muhtaram bu senin bildiğin kimi şeytan değil, insan değil, ayı değil, canavar! Vallahi canavar! Kapa çeneni be! Dır dır ötüp durma! Hadi gayrı ağalar, sallanmayalım! Gidip sürüyü kurtaralım, herkes silahını kapsın! Ne duruyorsunuz, hadi be, durmayın! Davranın! Ne oldu acaba, ölmüş mü? Yaşıyor, Ersun içeriden ecza dolabını getir! Hemen şimdi. Anne! <laughs> ne oldu buna? Ne gördü acaba içeride? <laughs> Anne! <laughs> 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 Burada çabuk yetişin. ...Hepimiz birden çullanalım! Aa! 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 Şuraya bak! Yardım edin! İndirelim şurayı! Geçmiş olsun bey. Ne oldu? Sorma muter. Canavar bizim mahvetti. Bizim de sürümüzü yok etmiş. Yakalamaya gidiyoruz.